Sizi dinlemeyen, sabrınızı zorlayan, bir o kadar da öfkeli ve asi olan çocuklarınızın sizi dinlemesini ve öfkelerinin dinmesini ister misiniz? Bugün öfkeli çocuklarımız için ceza yerine doğru disiplin koyabilmenin sırlarını sizlerle paylaşacağım sevgili dostlar. Öncelikle birinci adımımız şu. Bizler kendimizi çocuklarımıza anlatırken ne yazık ki nasıl ifade etmemiz gerektiğini bilmiyoruz. Bu konuyla ilgili size verebileceğim en büyük sır yasa yöntemi. Nedir bu yöntem? Yansıt, sınır koy, alternatif üret. Duvarları boyayan bir çocuğunuz var diyelim. Yansıtma yaparken kullanacağım cümle şu. Boyama yapmak istiyorsun. Bakın, yapmak istediği şeyi yansıtıyorum. Ancak duvarlar boyamak için değil. Burada sınır koyuyorum. Boyama yapmak istersen bu kağıtları boyayabilirsin. Burada da alternatif ürettim. Bu yöntem her yerde işe yarar. Yansıtmak çocuğa anlaşıldığını hissettirir. Sınırlar güven verir. Alternatifler çocuğu rahatlatır. Birinci kilit noktamız bu. Doğru sınır koymak. İkinci adımımız ise biliyorsunuz ki çocuklarla sorunlar genelde okul çağında yaşanıyor. Bu süreci doğru yönetebilmek çok önemli. Çocuklar okuldan döndüklerinde günün nasıl geçti, neler yaptın demek elbette kıymetli. Ancak okul dönüşü beklenmeyen durumlarda ve kriz anlarında verdiğimiz tepkilerin de çocukların hayatında derin izler bıraktığını unutmamak gerekir. Çocuk okuldan geldiğinde öğretmenim bana bağırdı, sınıfın içinde derste çok konuşuyormuşum diye koridorda ayakta tutarak bekletti. Bir daha asla okula gitmeyeceğim dediğinde aklımıza ilk gelen şeyi söylemekten imtina etmeliyiz. Sen de çok konuşmasaydın her istediğinde konuşulmaz. Dinlemezsen ceza alırsın. İnşallah akıllanmışsındır. Bu sözleri duyan çocuk daha da öfkelenir. Burada genelde yapılan iki hata vardır. Birincisi öğretmene şikayete gitmek. Siz benim çocuğuma bağıramazsınız. Siz benim çocuğuma böyle davranamazsınız gibi. İkincisi çocuğu yaşadığı bu durumdan dolayı pohpohlamak ve öğretmene karşı doldurmak. Ben gösteririm o öğretmene. Sen hiç merak etme. Yarın gider konuşurum gibi. Halbuki o an çocuğun ihtiyacı olan tek şey anlaşılmaktır. Anne şu tepkiyi verse daha yerinde olur. Arkadaşlarının yanında sana bağırması hiç hoş değil gerçekten. Öfkelenmen çok normal. Kim olsa senin verdiğin tepkiyi verirdi. Bakın ne yapıyorum? Ona anlaşıldığını hissettiriyorum. Bu gibi durumlara vereceğiniz şefkatli tepkiler çocuğunuzun öfkesini azaltacak, ona anlaşıldığını ve sevildiğini hissettirecektir.
İkinci kilit noktamız da bu. Çocuğa anlaşıldığını hissettirmek. Üçüncü adımımız. Ebeveynler öfkeli tartışmaların içinde çocuğa bazı sınırlamalar getirirler ve bu sınırlamalar genelde tutarsız, istikrarsız ve kırıcı olur. Lütfen sınır koyarken kararlı ve şefkatli bir duruş sergileyin. Bu önemli bir detay çünkü kararlı olmazsanız çocuğunuza tutarsız bir izlenim verirsiniz ve size olan saygısını azaltırsınız. Şefkatli olmazsanız da size karşı tepki gösterme eğiliminde olacaktır. Bu şekilde yaklaştığınızda çocuğunuzla aranızda bir savaş başlatmamış olup bağ kurmuş olursunuz. Sınırlar keyfi ve değişken olmaz. Sınırlar nettir. Bir o kadar da eğitici ve karakter inşa edicidir. Sınırlar şiddet ve nefret olmadan konur. Çocuklar sınırlamalara isyan edebilirler, ağlayabilirler. Bunlar gayet normaldir. Hocam çok ağlıyor çocuk. Ağlayabilir. Ağlamak iyidir. Sınırlar her zaman çatışma getirir. Unutmayın. Çatışma olmadan sınır olmaz. Bunlara hazırlıklı olun. Üçüncü kilit noktamız sınırlar konurken şefkatli ve kararlı olmak. Aynı zamanda sınırların çatışma getireceğini kabul etmek. Genel olarak toparlayacak olursak, böyle yaklaşımlar çocuğunuza anlaşıldığını hissettirir. Unutmayın, anlaşıldığımızda sevildiğimizi hissederiz. Sevilen insan içinde öfke barındırmaz. Videomun sonuna kadar geldiyseniz videoma beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.